Günaydın. Biz spordan çıktık. Selin terzide şu an ödeme yapacakmış. Onu bekliyorum ama yani öldüm. Gerçekten öldüm. 1,5 saattir karın çalışıyoruz. Hani yok, hissetmiyorum ve hani şu anda da hızlıca hazırlanıp şeye geçeceğim. Derse geçeceğim. Hızlı duş, hazırlık ve ders yapacağım. O yüzden biraz yorgunum. Kahvaltıda yarım yoğurt yedim. Yarım. Şimdi protein sütü içiyorum. 35 gram protein varmış içinde. Geliyor gözümün çiçeği. Dersim bitti. Sonraki dersten önce bir şeyler atıştıracağım. Acıktım. Yemek arası verdik. Aşırı acıktık. Normalde gideceğimiz başka bir yer vardı. Keto Bar diye bir yer. Ama kapalıydı. Saçma sapan bir. Hani öğle arasında neden kapatırsın restoran olarak? Neyse. Pilav var. Salatalık, domates, edamame, Philadelphia, ahtapot salatası <laughs> var. Çok güzel gözüküyordu orada ki öyle bayağı fresh'ti ahtapot.
Ben de onu koydururken bayağı charge'ladım bir şey.
Evet ama çok fresh da vardı.
Ya tavuk
O yüzden sosta zeytinyağı koymak zorunda kalmadım. Zaten.
somon koydum.
Bu da somona dönüşecek iyice. Yakında yüzmeye <laughs> başlayacağım. Ne zaman baksam somon yiyor. Diyorum sen nasıl öğrencisin?
Çok severim.
Bu nasıl bir öğrenci maaşı? Şey diyeceğim.
Ne fresh'ti. Hı.
Ahtapot, Philadelphia ve şu salatalık kombosunun tadına bakar mısın?
Hayır.
Çok iyi.
Asla.
Çok iyi.
Hı hı. Ben mango da koydurdum. Garip oluyor ama güzel oluyor.
Ondan sonra gelip de benim ahtapotumu cajlıyor. Acı olan her şeyi çok severim. Ve acı mayonez ekledim. Bu beni çok tatmin etti bugün.
Ben de çok güzelim. Bir denedim gerçekten. Bayağı iyi. Nespresso'dan sonra kahve alalım.
Hı hı.
Sana da alalım.
Hı hı.
Şöyle küçük kapsüllerden bakalım. Uzun çekim olmasın.
<laughs> Bunu nasıl açıklayacağım?
Ayşe <laughs> bisikletiyle daldı bankaya.
Oğlum ne bağlayacağım 2 saniye için?
Şimdi ben markete gittim ve kendime midye aldım. Çünkü orada çok güzel duruyordu. Açken markete gitmemesi gereken bir insanım ben. Çünkü durdurağım olmuyor. Ama zaten proteinsel bir şeyler almam gerekiyordu. Protein, spor sonrası protein sütüm falan bitmişti. Onları alacaktım zaten. Yine biraz dozu kaçırdım mı? Kaçırdım. Çünkü böyle muzlu, bir dakika göstereyim. Böyle muzlu fıstık ezmeli bir şey gördüm ve buna aşırı yükseldim. Bu Hippo'nun sütleri çok güzel oluyor ve 88 kalori bu. Ve 15 gram protein, ben çok okeyim buna. Tadı da güzelse aşırı iyi bir tatlı option olacak benim için. Şimdi böyle midye aldım. Aşırı güzel kokuyor. Domates soslu bir şey bu. Canım bu ara <laughs> aşırı deniz ürünü çekiyor galiba. Öğlen de ahtapot yemiştim. Poşet yırtıldığı için bunu şu an çöp poşeti yapabilirim. Kendimi gerçekten annem gibi hissediyorum. Böyle alışveriş sonrası poşeti, çöp poşeti yapmalar, etraftaki çöp toplamalar falan. Who am I? Benim hala kettle'ım yoktu, o yüzden suyumu bunda kaynatacağım ve saçım... Hello canım.
Ne yapıyorsun?
Hiç, kahvaltı hazırlıyorum. Sen ne yapıyorsun? Evet, çayımı Türkiye'den taşıdım. Asla pişman değilim. Keşke yumurtamı omlet değil de haşlamaya da şey yapsaydım düşüncesi geldi yarı yolda aklıma ama bu da güzel. Çay demlemek aklıma geç geldi. Unuttum bir an çay demleyeceğimi. O yüzden onu bekliyorum şu anda. Oh! Ağzım yandı. Bugün biraz geç kalktım. Bunu itiraf ediyorum. Çayım da tam demlenmedi ama pek önemli değil. Yanıma alırım termosta. Çok yaptım zaten. Dem seviyesi fark etmiyor da ben çayımı şekerli içiyorum, üzgünüm. Çayımı şekerli içerek üzdüğüm tüm insanlardan, Karadenizlilerden özür diliyorum. Biraz fazla sarı bir ortam.
Evet, hiç en nefret ettiğim renk de sarı bu arada.
Bir de çirkin bir ton ya. Spordan çıktık.
Galiba belli oluyor.
Galiba. Şimdi markete gideceğiz ama çok yorgunuz.
Spordan geldim. Aşırı açım. Çünkü kahvaltıda da pek bir şey yemedim. Şimdi marketten karides almıştım. Bu jumbo karideslerden. O arkadaşları pişiriyorum. Beklediğimden daha az karides oldu ama sorun değil. Yeni bu sostan aldım ama bunu bitti sanıyordum. Dibi var. O yüzden önce bunu bitireceğiz. Normalde domates soslu yapacaktım ama bunda da domates var. Domates, ceviz, ricotta var. Normalde ben Conad parmesanı alıyordum ama Selin bunun daha iyi olduğunu iddia etti. O yüzden bugün bunu deneyeceğiz. Daha lezzetliymiş. Folik asitim düşük olduğu için folik asit kullanıyorum. O yüzden bir de kurkuma almak istiyorum ama gezmekten en keyif aldığım yere hoş geldiniz. Bu yıl ilk defa geliyoruz galiba bu dönem. Kalemim bittiği için geldim. Kalemlerimi kullanıyorum. Bunlar 1 liraya düşmüş. Normalde başka bir tane kullanıyorum ama o seti bulamadım. Bunlar da çok tatlıymış. Bu 2,5 lira ve bunun yazım şeyi tutumu daha güzel. Size pahalıya patlayan supplement alışverişimle geldim. Bir süre yemek yemeyeceğim. Markete gitmeyeceğim. Öncelikle Solgar'da indirim vardı. 3 alıyordunuz, 2 ödüyordunuz. O yüzden Solgar aldım. Biraz kazıklanmış, kandırılmış hissediyorum. Omega Mix aldım. Bu aldığım bazı ilaçlardan dolayı B12 ve balık yağı kullanmam gerekiyormuş. Eczacım öyle söylemişti. Eczacım ama doktorum değil. Ondan sonra benim folik asit değerlerim düşük çıkmıştı, tamam mı? O yüzden folik asitim de bitmişti. O yüzden folik asit aldım. Ah, açamadım.
Açayım mı?
Evet lütfen. Canım çok acıdı.
Niye çok küçük bu?
Ondan sonra zerdeçal özü aldım. Bunu benim tatlı cravinglerime iyi geleceğini düşünüyorum.
Bunu sor.
Bir de antioksidan. En son ayağımın başına gelen şeyden sonra buna
Da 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 da.
geliyor. Şu an bunların yerine oturmuşuz gibi hissediyorum ama hiç umurumda değil.
Abi koysana bir çantaları. Nasıl göreceğiz?
Neyi?
Tahtayı.
Son olarak da bunu aldım. Çok ASMR'lar açıldı.
Şeyde Direction'da.
Bak portakal kokuyor. Bu güzel kokuyor.
Oha!
Bunun tadı da güzel bence.
Bir şey portakallı kek gibi.
2 ay gidiyor.
Suyunu aşağı saklamış.
Aradan düşmüş olmasın mı?
Hayır. Sabah gördüm, çok güldüm.
Kaloriferden.
Bu bir kere bana suyunu bıraktı ve ben de içtim suyunu biraz. İçme demiştim ama ben içtim. Şimdi geçen...
Hayır, hayır. Özellikle dedim ki bak suyumu içme ama bu benim çalışma suyum dedim. O da dedi ki ne içeceğim senin suyunu dedi.
Aha.
Niye içeyim dedi. Bir geldim su yok.
Neyse içtim. <laughs> Sonra geldi işte. Sonra evden çıkarken aşağı saklamış. Okey, video.
Ben ne zaman bu eve gelsem ya kargo açıyorum ya bir şey sipariş ediyorum.
Ya ders çalışıyorsun.
Ha, evet.
<laughs> Hadi.
O da var tabii.
Kes.
Kes.
İyi tamam, sen tut ben keseyim. <laughs>
<laughs> Halloween kostümlerimiz geldi. Çok heyecanlıyız.
Kulaklarımız nasıl? Glamour. Glamour.
Glam.
Glamour.
Şey bence ne olduğumuzu anladınız. Hani.
<laughs>
<laughs>
Nasıl? Çok tatlı. Gibiymiş. Seninki daha güzel.
Sipariş verdik. Siyah çünkü.
<laughs> Evet, ben bunu bir daha takmam. Aa, seninki normalde de takılır bu arada.
Evet.
Ben bayağı beğendim arkadaşlar.
Full şey gidiyoruz. Kostüme. Kelime ne?
Kostüme göre.
Hayır, kostüme şeyiz.
Uyumlu.
Bağımlıyız.
Evet.
Bağlıyız.
Bak benim kim bu?
Benimki de bu. Ben etek aldım. O tulum aldı.
Wow.
Bunu güzel bağlamak lazım sadece çünkü bu böyle ve burası açık.
Evet.
<laughs> Bir de eteğin üstüne body söyledim.
<laughs> Hemen ikna oldum. Sen yedek hiçbir şey söylemedin değil mi?
Hayır.
O bale. Onların olması lazım.
Evet.
Arkadaşlar benim göz aldığım tulum da bu. Şöyle. Ay Hadise mi yoksa şey mi, yalan dünyadaki Tülay mı?
<laughs> Selin Hanım'a kargolarını taşıyorum. Bugünün aktivitesi bu. Selin Hanım, Santa'nız geldi. Santa Claus.
Evet, günlük sporumuzu tamamladık.
Bakın ne geldi. Sırf bunun için koştura koştura geldim. Selin'le beraber söylediğimiz için Selin'le beraber açacağız. Bunu aldık ve ben hani makyajımı yaparken geldi bu. Bir işaret de herhalde. Bu saçımın hali ne? Neyse şimdi Selin'le de düzeltiriz. Tam makyajımı yaparken geldi ve iyi ki allığımı sürmemişim çünkü allık söyledim. Normalde kılıf da alacaktım. Ondan sonra Selin dedi ki yeni renklerin çıkmasını bekle dedi. Ben de bekledim. İyi ki beklemişim çünkü iki tane renk beğendim. Şu an resmen sabır testine tutulmuş gibi hissediyorum ve kamera niye cildimi öyle gösteriyor? Bilmiyorum, çözemedim. Şu an gereksiz parlıyorum. Tamamdır. Bu kadar.
Şimdi 1, 3.
2, 3. Kız neşesi yaşıyoruz şu an gerçekten. İkimiz de Foldo'lardan aldık. Ben Toasted Teddy ile Espresso aldım. O da Sleepy Girl ile Raspberry J aldı.
Şimdi
Beklediğimden daha küçük bu arada.
çok tatlı. Çıkmıyor.
Aa, rengi çok güzel.
Arkadaşlar şöyle. Şu an kutuyu keşfediyorum. Bu arada işte kahve durmuyor.
Evet, daha şeye çalıyor.
Dene bakayım. Az sık.
Ben mutluyum. Ben yine oyuncağını bulmuş çocuklar gibiyim şu an. Ay ben çok beğendim bu arada rengi falan. Galiba hesabımı açacaklar. Çok heyecanlı.
Devrilme ışık.
Evet. Beraber ne be?
İçinde garip sebze mi ne var anlamadım.
Mantar var mı?
Hı, evet.
Beraber şey deniyoruz. Ne bu? Bu ne?
Bu pizza değil.
Kapalı pizza gibi bir şey bu.
<laughs>
3 tane kalmıştı son. Üçünü de aldık.
Abi dedik üçüncü de sağ. İlk başta 2 tane aldık, sonra gözümüz doymadı. Sardı o seni. Benimkinde domuz var, domuz parçaları, salsiccia, mozzarella ve biber var.
Bu pesto çok Ve mozzarella. Spectacular. Give me 14 of them right now. Çantamda. Agalar, ben öğrendim ki ben hukuk çalışmayı sevmiyorum. Ben sıkıldım. Dudağıma tinti biraz fazla sürdüğüm için çikolata yemişe döndüm. That's not the problem. Günaydın. Bugün ıhlamur harmanı götürüyoruz yanımızda çünkü boğaz acısıyla uyandım. Şu an öğrenci evi hayatını, öğrenci hayatını tamı tamına yaşıyorum. Çünkü suyumu şeyde kaynattım, tavada. Bunu termosuma nasıl dolduracağım bilmiyorum. Çok ürkütücü, çok ürkütücü, çok ürkütücü. Lütfen yanmayayım, lütfen yanmayayım, lütfen yaptım. Şu an çok salak bir davranış olmasın. Tabii ki de çok salak bir davranıştı. Tamam, yüksekten dökmek daha mantıklı. Ben ıhlamur içmeyi normalde sevmem ama bal ve limon koyduğum zaman daha içilebilir bir hale geliyor. O yüzden bal ve limon koyacağım şimdi. Limon ve balın eşit miktarda olması çok önemli. Öbür türlü tadı güzel olmuyor. Belki limonu biraz daha fazla olabilir ama balı fazla olunca hiç güzel olmuyor. Şimdi şu an dersimiz yok ama şeye gidiyoruz. Ders çalışmaya gidiyoruz. Şimdi ben ne zaman İstanbul'da ıhlamur içsem annem benim boğazımın ağrıdığından şüpheleniyordu. Bakalım şimdi de şüphelenecek mi? Hangi çizme? Bunlar mı? Bunlar mı? Bunları giyeceğim çünkü öbür türlü içimdeki siyah çok manasız kalacak. Çıkabiliriz. Kahve içiyoruz ve sıcak içiyorum. Evet, sıcak kahve mevsimi geldi ve yüzüm çok parlıyor şu an. Benim boğazlarım acıyor. Yoksa ben yine soğuk kahvemi içerdim. Zaten şu ana kadar inatlaşıp soğuk içtim diye böyleyim. O ayrı mevzu. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. <laughs> Umarım keyifle izlemişsinizdir ve beraber eğlenceli, güzel vakit geçirdiğimiz bir vlog olmuştur. Bu haftanın devamı bizim için biraz olaylı geçiyor. O yüzden aslında biraz da orada kesiliyor. Çünkü hem midterm dönemine giriyorum ve midterm dönemi ne demek? Yeni bir midterm vlogu demek. Hem de bir şeyler oluyor. O yüzden yarıda kesiliyor. Çünkü hayat öyle gelişiyor. O yüzden bu video bu kadar. Biraz absürt bitiyor. Ama bayağıdır editleyen ışık kapatmıyordu videoyu. O yüzden nasıl hissediyorsun? Saçlarım nasıl bu arada? Yarın Milano'ya gideceğim de. Duş aldım falan, böyle tatlış tatlış. Hazırladım kendimi. Cilt bakımı falan. Çok tatlı hissettim şu an kendimi. Neyse. Umarım keyifli izlemişsinizdir. Haftaya görüşürüz.